Evet arkadaşlar, bugün Bra Brawl Stars oynuyoruz. Sizler kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim kulübüm arkadaşlar. Boşalırsa, eğer bir kişi çıkarsa bu kulübümüze girebilirsiniz. Kalp böyle bir emoji. Neyse, biz bugün karış oynayacağız. Yani biraz karışık oynayacağız. Sizler aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Ben buna V S attırabilirim yani. Yardımcı yok seçeceğim. Evet, aldık. Bugün ya yok. Arkadaşlar yarın V S attırabilirim. Yarın V S attırabilirim. Yarın V S atacağım. O videoyu izleyebilirsiniz. Aha, kazıyı açmış o da. Arkadaşlar kazıyı açmanızı kaç elmas kaldı? Ona yorumlara yazmayı unutmayın. Ya yok. At. Arkadaşlar biraz görüntülü olabilir mi bilmiyorum. Aynen. Siz görebilirsiniz. Arkadaşlar benim üç yüz on iki elmasım kaldı. Lilla. En sevdiğiniz İtalyan bir cümlesini oynayalım. Bir de yayın açacağım. Canlı yayın değil tabi. Canlı yayın bir yıl sonra falan filan gelebilir. Ben böyle yayın yapacağım. Sizler gelebilirsiniz. Oradan tıklayın, ben de o videoyu yapayım. Helal.
Ablam ayranları ne yaptık?
Ne?
Evet. Şu an ne yapabilirim? İnternet çekmiyor. İnternet. İnternet. Yorumlara I D'nizi yazın ve ben de ekleyeyim. R T V. Şu an siz hangi şehirdesiniz? Ben Çanakkale. Ben Çanakkale'deyim şu an. Siz şu an hangi şehirdesiniz? Yorumlarda onları yazın. Çanakkale olanlar like atsın. Çanak Çanakkale'de yaşayanlar like atsın. İstanbul'da olanlar abone olsun. Artvinli olanlar hepsini yapsın. Yok. Abi çalmıyoruz ki. Yarın V S videosu gelecek. Attım. Abi artı çok güçlü.
Abi Kamil oldu ya. Boş hiper şarj harcadım. Allah. Biraz on beş dakikalık video olabilir. on beş dakikalık yapayım. Dur. Heh. Arkadaşlar benim adım Can Pro da diyebilirsiniz. Can Pro. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bana abone olan her, bana yorum atan herkese abone oluyorum. Ben tüm abonelerime şu an aboneyim. Bilmeyenler bilsin yani. Ha. Tony yedim. Sizi yedim. Of, kafa kafaya. Kafa kafaya bir mücadele. Kafa kafaya. Haydi bakalım. Abi iyiymiş bir de. La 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 trelelula.
Hello to lillo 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 dum dum dilim. Kurtar bana. Kardeşim helikopter. Kardeşim helikopter. Double hayran. Uy, bir kişi öldürdük. Ha, uzaktalar.
Barış Bey.
Abi helal. Helal olsun. Adam adamdır dedik. Bu ne ya? Geri gelmiş. Raz ya. Allah Allah. Terbiyesiz. Abi öküz oğlu öküz ya. Adam da maşallah.
Git git git. Hoş. Git. Git lan. Git. Allah Allah. Terbiyesiz. Arkadaşlar sinirlendirmeyin beni. Benim sonun adamın mükemmel değil arkadaşlar. Ee, kesin mükemmel kaçacaksın orada. He, kesin mükemmel kaçarsın kankacığım. Ya arkadaşım ne hareket edemiyorsun Allah'ım Allah diyor. Allah. Bir kupa. Ne işime yarayacak ki sanki unutamam. Birazdan yarın video atamayacağım arkadaşlar. Bugün cuma. Yani diğer cuma atabilirim. Dünya cuma atacağım. Yani kusura bakmayın yani. Biraz İstanbul'da, ben Çanakkale'deyim. Alexis Azan. Terbiyesiz, hassiz. Terbiyesiz, hassiz. Bu tikim var ya. Şu kellesini uçuracağım ben. Onun kendini uçuralım. Sana gel işte. Allah Allah. Allah'ım mesele ya Rabbi. Allah Allah ya. Git. Allah'ım mesele. Adam diyecek. Şerefsiz. Yat yat. Ya yat artık. Allah Allah.
Ben ufak çaplı sigara içeceğim ama yapacak bir şey yok.
Attım mı lan? Boşuna attı ki. on beş dakika. Neyse biraz uzun oldu.
Devam at. <laughs> Ne kadar keriz. Artık ben tekrar silerim onu. Yat aşağı. Neyse arkadaşlar, burada bu videoyu kapatıyorum. Aşağıda abone olup like attıysanız herkese bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay.